Bugün sizlerle bir duyuru videosuyla daha beraberiz. Bugün size çok iyi bir konudan bahsedemeyeceğim. Çok iyi bir konu bile değil çünkü. Kanalımızda iki tane fail videosu oldu. Bir şimdi yükleniyor. Yani o yüzden kanalı çok kötü yürüyor şu an. 5 abone iyi ama şu an hiç iyi video gelmiyor. Sizden ricam arkadaşlar. Lütfen abone olun ve bana güzel bir video çekme programı şey yapın. Önerin ve linkini atarsanız bu videonun altına sevinirim. Şimdi şey konusu var bir de. Benim şu an Minecraft bozuldu. Bilgisayar format atacağım. O yüzden Minecraft videosu gelmeyecek. Genellikle Wolf Team falan videosu gelecek. Ben bunu yiyeceğim. Yapma. Genellikle Wolf Team videosu gelecek. Minecraft'ın orijinal olan linkini bana atarsanız Minecraft'ın orijinal videosu orijinal gelecek.
Bekliyor musun? Yok. Yani.
Kurumuş ki onlar. Sonra işte öyle böyle falan kanalı yürütmeye çalışıyoruz. Bugünlük de bu kadar. Ne yapalım blok yani bu kadar. Görüşmek. Kanala abone ol, kanala abone. Kanala abone ol ki videolar gelsin koç. İstemiyorsan abone olma, zorlama yok.